Arkadaşlar selam bu arada. İlk videomda bahsetmeyi unutmuştum. Bu videonun da başında bahsedeyim. Ben her akşam saat 8-8.30 gibi Twitch kanalımda canlı yayın açıyorum. Orada da boss kesimleri olsun, benzeri farklı içerikler olsun, oyuna yeni başlayan arkadaşlarımızın görevlerine falan yardım ediyoruz. Bir sohbet, muhabbet ortamımız var. Discord'umuz var aynı şekilde. Akşamları buradan yayın açıyorum. Kanalın linkini de açıklama kısmına bırakırım. İstiyorsanız orayı da bir göz atabilirsiniz. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Doğucan. Bugün sizlere ilk videomda bahsettiğim para kasma taktikleri serisinin ilk videosunu hazırladım. Bu videoda belki de oyunun en kolay ama en etkili para kasma taktiğini inceleyeceğiz. Eminönü madenciliği. Bu para kasma yöntemi diğer yöntemlerden ayıran en önemli özelliği herkesin yapabileceği bir taktik olması. Yani siz oyuna yeni başlamış olsanız dahi bu taktik ile para kasmaya başlayabilirsiniz. Şimdi ben bu taktiği uyguladığım hesabı birazcık tanıtayım size. 46 level savaşçı, çift maratonu var. Topkapı'dan, lonca tüccarından aldığımız. Ekstra olarak loncamda ve karakterimde lokman, sarraf ve maden arttırıcı var. Tabii ki de bu çok büyük bir faktör. Şu an bazı çektiğim madenlerden 3 poşet aldım dahi oluyor. Yani %120 ihtimalim olduğu için. %60 lonca arttırıcısı, %60 da karakter arttırıcısı. Toplamı %120 oluyor. %100 çift poşet, %20 de tek 3 poşet alma ihtimalim var. Şu an gördüğünüz üzere 3 poşet aldım mesela. Tabii şimdi siz şu soruyu soracaksınızdır. Bu maden taktiğini yapabilmek için arttırıcı şart mı? Hayır, şart değil ama olursa çok daha hızlı ilerlersiniz. Yani benim bir saatte gösterdiğim ilerlemeyi eğer arttırıcı olmadan bu taktiği yapmaya çalışırsanız siz ortalama 2 saat 2,5 saat arasında gösterebilirsiniz. Eşitlenebiliriz daha doğrusu. Bunun haricinde taktikte aslında anlatılacak bir şey yok. Gayet basit. Gördüğünüz lokman ve sarraf <clears throat> ne varsa çekiyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşlar maden de çekiyor. Evet, maden de çekebilirsiniz ama ben maden çekmeyi tercih etmiyorum. Genellikle görürsem sadece gümüş çekmeyi tercih ediyorum. Saf gümüşler birazcık daha değerli olduğu için Eminönü'nde. Üretimde filan isteme durumlarından dolayı. Ama tabii ki de siz kromdur, demirdir, altındır çekerek bunları da satabilirsiniz. Örnek verecek olursak yanlış hatırlamıyorsam mesela antilop iksirin üretiminde ya saf kalay ya da saf bakır istiyordu. Bir reçetesine bakmak lazım. Arada bunların alıcısı da çıkabiliyor ve kimse satmadığı için çok yüksek paralar da verebiliyorlar. Ben sadece zaman kaybetmemek için maden çekmiyorum. Ama eğer zamanınız varsa sizin maden de çekmenizi tavsiye ederim. Her türlü safları değerli oluyor, alıcısı çıkıyor. Şimdi ben bir saat kadar aşağı yukarı böyle bir saat, bir buçuk saat kadar farm yapacağım. Burası benim daha önceden yaptığım, birazını sattığım yerde. Bu videoya özel olması için hani bir saatte total ne kadar para kastığımızı görebilmek için Sadece bu videoda çektiğim şeyleri, madenleri de arka kasaya atarım. Video sonunda da tahmini bir değerlendirme yaparız. Neler çektik, kaç bonodan gider, ne kadar kar etmişiz, kaç saat uğraşmışız, değer mi değmez mi, bunlar hakkında bir konuşuruz. Saf maden geldikçe video açmayı planlıyorum. Mesela koyu mavi lapis geldi şu an. Au, iki tane koyu mavi lapis geldi şu an hazır videodayken. Değerli, tanesi 1-1,5 T arası değişebiliyor. 50 bonodan satan da var. 2 T'den satmaya çalışan da var. Ama ben daha önce 1 bonodan yaklaşık 10 tane, 1,5 bonodan da yaklaşık 7-8 tane sattım. Bu arada da hesap değerli, yani çektiğim maden ne kadar tuttu, yani kasamız ne kadar oldu tarzında bir fiyat hesaplaması yaparken daima ortalamasını almaya çalışacağım. Yani bir şey örnek veriyorum. Akik işte 1T ile 1,5T arası değişebiliyor ama bazen 2T'ye çeken, fiyat çeken de olabiliyor. İşte burada nasıl bir şey yaparız bilmiyorum. Hani 1,5T'den mi hesaplamak doğru olur? O tabii ki de sonra karar veririz ona. Her neyse, ben daha fazla konuşmayayım. Şöyle ya hızlandırılmış video koyarım geçişlerde filan ya da çektiğim saf madenlerde kayıtları açar gösteririm. Daha henüz karar vermedim. Birazcık maden çekeyim ben. Bir saat, bir buçuk saat sonra görüşürüz. Arkadaşlar tekrar selam. Ya yaklaşık 20-25 dakika falan oldu. Şu şekilde göstereyim. Şunları aldım. Lapisleri çekmeyi unuttum. Koni çiçeğini çekmeyi unuttum. Bir tane kriptas çektim. Onu çekmeyi unuttum. Ben normalde saf çekip video açma planı yapıyordum ama ben dağılmış gitmişim, patır patır maden çekerken sonradan aklıma geldi. Şimdi ben bunları bir göstereyim dedim, gelenleri. Onun haricinde artık bundan sonra şey yaparım. Sap çektiğim zaman Videoyu tekrar ben başlatırım. Koyu mavi lapisleri, şu an bir videoda bir tane daha çıktı mesela. Koyu mavi lapisleri göstermeyeyim diyorum çünkü çok fazla çıktı. Neden bilmiyorum. Normalde bu kadar lapis ben de çekemezdim. Bugün ekstra bir şanslıyım. Koyu mavi lapisler her çıktığında göstermeyeyim dedim ama işte Kripraz'dır, Akik'tir, Sibir'dir, Koni'dir, o tarz şeyleri gösteririm diye planlıyorum. Onu söyleyeyim dedim. Ben kaptırıp gitmişim kendimi. Evet, şöyle de bir yeşil elmas çektik. Artık böyle bir şeyleri göstermek için açtım çünkü şu an saf çekemedim pek fazla. Bir tane zamk çektim. Onu da açmayı unuttum. En azından yeşil elması da açmış olduk. Evet arkadaşlar, Sibiryalı çektim. Şeydeki yerde. Bankanın ilerisindeki yerde. Güzel oldu bu da. Bu 1.5D. Evet, selam arkadaşlar. Yaklaşık bir saate yakın, tam bir saat değil, 45 dakika 50 dakika arasında bir maden çekimi gerçekleştirdim. Oyunun da olmasıyla birlikte maden çeken arkadaşlar da arttığı için ara verdim, bıraktım. Burada dedim videoyu tamamlayalım. Eminönü sunucusunda gece video çekmek daha mantıklı oluyor. Gece <laughs> maden çekmek daha mantıklı oluyor. Şimdi buraya gelmemin sebebi şimdi çektiğim madenleri tanıtacağım. Ne kadar hasılat yaptığımızı bir hesapladım, bir yere yazdım. Ondan bahsedeceğim. Bir de şunu göstermek istiyorum. Amatist lapis reçetesi var. 2 tane amatist, 6 tane lapis isteyen. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane 20 levellik veya bir kudret iksirinin reçetesinde bundan istiyor. Bu yüzden amatistler ve lapisler de çok satılmasa da arada bir alıcısı çıktığı için bunu da satış listesine koydum. Hani neden bunları koydunuz diye aklınızda bir soru işareti oluşmasın diye. Onun haricinde işte kuvarstır, akçaağaç odundur falan onları koymadım zaten. Hani çöp madenler ama üretimde işe yarayan çöp madenlerle ilgili bir liste hazırladım. Aklınızda yani bir soru işareti oluşmasın. Her şeye şey yapmadım. Bir fiyat çekmedim. Pazarda satımı gerçekleşebilenlere bir fiyat çektim. Şimdi koyu maviler 8 adet çıktı. Bunların tanesi 1 T ile ya 50 bono ile 1.5 T arası değişiyor. Ben ortalama olarak 1 T'ye aldım. 800 bono buradan geliyor. Ökse meyvesi 6 adet var. 600 bono buradan geliyor. Civan çiçeğinden 50 bono geliyor. Sibiryalı'dan 150 bono geliyor. Yeşil elmastan 100 bono geliyor. Kripraz'dan 100 bono geliyor. Koni çiçeğinden 150 bono geliyor. Zamk'tan 100 bono geliyor. Turkuazlardan 32 bono civarı geliyor 1.5'tan satarsanız. Onun haricinde ısırgan tohumları 5 adet var. Tanesini 20 bonodan 10 bonodan satabilirsiniz. 100 bono buradan geliyor. Obsidyen var 26 adet 26 bono. Bunlar 1 bono ediyor genelde. 26 bono buradan geliyor. Mavi lapisler bahsettiğim gibi 49 adet var. 49 bono da bunlar buradan geliyor. Budaksız meşeler 8 adet var. Buradan da 24 bono geliyor. Ökse otu 40 adet var. Buradan da 60 bono geliyor. Isırgan otu var 54 tane.
Buradan da 81 bono geliyor. Ada çayı var 21 adet. Aşağı yukarı 32 bono buradan geliyor. Koni yaprağı var 19 adet. 29-30 bono civarı da buradan geliyor. Amatistlerimiz var 18 adet. 18 bono da buradan geliyor. Totale vurduğumuz zaman 2601 yani 26T para yapıyor arkadaşlar. Şöyle diyeyim, 1 saat bile olmadan 26T kasabiliyorsunuz. Arttırıcılarla birlikte tabii ki de. Bu arttırıcısız 1 saatte 26T kasamazsınız. O aşağı yukarı 2,5-3 saatte kasarsınız. Birazcık da şans oranıyla da alakalı. RNG dediğimiz oyunlardaki şans faktörüyle de alakalı bir şey. Piyasadan da bahsedecek olursak şu anda bir M1 tılsımı 70 T ile 90 T arası değişkenlik gösteriyor. Tam net bir fiyat veremeyeceğim çünkü satıcısına göre çok fazla değişiyor. 100 T fiyat çeken de var, 70 T fiyat çeken de var. Çok alakasız bir pazarı var oyunun şu an. Ama dediğim gibi siz bu şekilde bir hafta aralıksız <laughs> böyle farmlarsanız arttırıcılarla birlikte emin olun asanızı, zırhınızı ve tılsımınızı yaparsınız çok rahat bir şekilde. Şimdi bu videoda bunları tabii ki de satmanız birazcık süre de alacaktır. Bunların hepsini bir günde lak diye satamazsınız. Zamanla yavaş yavaş satabilirsiniz. İleriki videolarda da yine ticaret taktikleri göstereceğim. Örnek veriyorum, bunun işte 26 T'lik madenin 10 T'sini sattınız. Ondan sonra satmakla uğraşırken bir yandan maden kovalarken bir yandan da elinizde sermaye olduğu için ticaret kovalamayı da göstermeye çalışacağım. Böylelikle daha da hızlı ilerleyip yol alabilirsiniz. Dediğim gibi bunları da çekeceğim. Onun haricinde arkadaşlar bir sonraki para kasma taktiğinde görüşmek üzere diyelim. Bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz olursa yorumlara atabilirsiniz. Oyun içinden de PM atabilirsiniz. Hiç sorun yok. Sağlıcakla kalın.